Selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün P K X'te yeni yepyeni eşyalar gelmiş ve kulüp e, güncel sistemi gelmişti, kulüp güncellemesi. Bugün onlara bakacağız inşallah. Haydi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bir girelim. Günlük çarkımı falan çevirmedim. Aa, günlük çark değişmiş sanki. Haydi bakalım, inşallah yüz elmas çıkar. Dua edin. yüz elmas istiyorum. Bir türlü çıkamadı. Allah, niye çıkıyorum? Bir dakika. Yanlışlıkla çıktım. Evet, şöyle Tom yumurtaları gelmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz böyle Tom, Angela, Tom'un arkadaşlarını falan topluyorduk. Ben bayağı ilerideyim. dört yüz falanım. O civarlarda. <sighs> Pardon, bu sefer de petleri gelmiş ama gerçek parayla gelmiş maalesef. Alamıyoruz. Neyse olsun. Tom ve arkadaşları Angela seti gelmiş. Ha. Şık Tom ve şık Angela kaç T L'ymiş? İkisi tane seksen beş seksen altı T L. Tom stili otuz bin altın. Angela şeyini almıştım. Ee, o da otuz bin altın. Aynı. Tom ve Angela, diğer Tom ve Angela paketleri, pardon, Tom ve Angela kıyafetleri, ha. İkisinin toplamı yüz otuz dokuz T L'ymiş. yüz kırk falan da işte, ha. Evet, geldim. Böyle kolyeler gelmiş. Çiçekli kolye, çiçek kolye, kolyeler aynen. İkisi. Ay değil mi? on beş bin altın. on beş bin mi? Evet, on beş bin altın. Ee, ben mavisini almıştım. Pembesini de e, bir son, sonra alırım. Sahil paketi evi falan gelmiş. Onlara bakmıştık. Ha. Robot köpek balığı zırhı gelmiş. üç yüz elli elmas parayla. Robot köpek balığı paketi seksen beş seksen altı T L. Amerikan Country paketi. Bakalım. Güzel bir şeye benziyor. Bak bunları elmasla parayla alabilirsiniz. Kontra kon, Country seti yüz elli elmasmış giysileri. Kel, kar, kel kartal kel kar, kartal seksen elmasmış. Toplamda seksen beş seksen altı T L. Evet, sonra rahat kıyafet paketleri gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim, bir diyor. Şimdi çizgili tişört on bin altın. Eşofmanı o da on bin altın. Neyse, havalı saç bir on beş altın. Pardon, on beş diyorum, on beş bin mi? Aynen, on beş bin altın. Kahverengi spor ayakkabıları yedi yüz elli altın. Kahverengi gözlük yedi yüz, o da yedi yüz elli altınmış aynı. yüz bir on beş bin altın. Siyah sweatshirt on bin altın.
Yani şu si si siyah sweatshirt alırım. Çok güzel, çok güzel kombinler yaparım onunla. beş palto on bin altınmış. O beş kaç param var ama başka bir şey şimdilik duruyorum. Bakalım da başka ne varmış. Hey, Jaguar'ı geri döndü. Aha, Jaguar paketi. Şimdi Jaguar paketi toplamda iki yüz on dört iki yüz on beş T L. Jaguar'ın seti seksen beş seksen altı T L. Jaguar tişörtü beş bin altınmış, alabilirsiniz. Lil Pro Jaguar'ın dostu yirmi beş yirmi altı T L değil işte. Jaguar üçlü dost paketi elli altı elli yedi T L. Jaguar'ın bombası on üç on dört T L. Jaguar'ın helikopteri yüz on dört yüz on beş T L. Bak ben bunu sevdim işte. Jaguar'ın mobilyaları. Şu san, san, salıncağı var ya, öldüm bittim. Gerçekten bu arada çok güzel. Ana işlemiyor sandım. <clears throat> Neyse kırk iki kırk iki kırk üç T L'ymiş, şöyle bir şey. <sighs> Kesinlikle alırdım ama. Amerikan tarzı gelmiş. E, beş bin altın alabilirsiniz. <clears throat> dört Temmuz kıyafetleri gelmiş. dört Temmuz neydi? Amerika, A B D ve P K X'nin şeyi miydi? Unuttum vallahi, neyse. on bin altınmış. Bunu da alabilirsiniz. Chucky'ye benziyor arada bazen. Amerikan kahramanı gelmiş. O da on dokuz, on sekiz on dokuz T L gibi bir şey. Neyse, özel piknik paketi gelmiş. Süreli. Hmm. yirmi beş yirmi altı T L. Geç. Başka ne gelmiş? Yaz paketi, Sadık Dost uzmanı paketi. Bunları görmüştük. Havuz partisi paketini görmüş müydük? Görmüştük diye hatırlıyorum. Bebek paketi falan gelmişti. Başka da bir şey yok. Anam. iki yüz seksen kulüp evi. He, iki yüz seksen seksen. Kulüp, kulüp evi tekrar gelmiş iki yüz seksen elmasa. Bravo. Adminciğim çok zengin. Biz zengin ediyoruz admini. Şunları görmüş müydük parıldayan yıldız paketleri falan? Aa, bu bir önceki güncellemedeydi, doğru ya. Geç. Sıfır yer çekimi şeyindeydi.
Başka da yok. Evet, dünyada bir şey değişmedi. Kulüp yerini bulamadım bir tek. O, o sıkıntı. Bakalım kulüp yeri telefonda var mı? Şu an burada bir şey görünmüyor. Şöyle açacağım. Burada da görünmüyor. Şöyle. Şöyle mağazaya gireceğim. He, X D Plus şeyi. Bayağı baş. P K X D A S M R. Aa, göstereyim size. Şeyde ta, e, tam toplamada kaçım diye. Tom toplama gerçekten bana tavşan toplamayı andırıyor. Bayağı da ilerlemiş şey ha. Tom niye böyle? Sürekli emojiyle ağzını açıp kapatıyor. Jimin ikinci sıradayım. dört yüz otuz beş. Aynen dört yüz otuz beşim arkadaşlar. Bugün inşallah arttıracağım. Haydi bakalım. beş yüz olmayı düşünüyorum. Taraflarda Tom var mı? Yok. Buralarda da yok. Kaç dakika oldu? yedi dakika oldu. <clears throat> Ne yapalım peki de, e, bu videomun de, videonun devamında? Ben ne çekmek istiyordum ya? Bir şeyler çekmek istiyordum yine. Ha, gelin size e- evlerimi göstereyim o zaman. Bir dakika. Bakın şimdi ne yapacağım. Allah. Bu arada benim de e, buldirli, buldirlerim var diyecektim ama yok diyebiliriz. <clears throat> Burayı ne yaptım size söyleyeceğim. Burası X D Entertainment. Hoş geldiniz X D Entertainment'a. Ee, yer çekimi güncellemesinde aldığımız kupayı koydum öne. yirminci seviye olmaya çalışıyorum. Daha yedi beğeni var. Benimle aynı ev bir şey yapmış. Aynı evde rengini değiştirmiş. Evet. Niye giremiyorum ben bu eve? Evet. Şirketimizi tanıtalım. Burası girişimiz. Hello, welcome to. Hello, hello. Hmm. Neyse evet. Şimdi burası girişi, tamam mı? Şu şey olan ha. Şimdi mavi olan erkek tuvaleti, tuval, mavi, mavili duvar, mavili duvarlı olan erkek tuvaleti, bu tarafta kız tuvaleti arkadaşlar. Yani e, e, bay bayan tuvaletleri. Aynen. Şimdi buradan bu taraftan başlayalım. Burası e, dinlenme yeri. <coughs> Burası şey lobi. Dört kişi falan çalışıyor. Burası da kafemiz. Bu şekilde. Yerde oturuyoruz.
Evet, şimdi başkanımızı bir ziyaret edelim. C E O'muzu. Dur, kapıyı açalım, pardon. Tak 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 tak. Pardon. Tak tak. Geç. Nasılsınız başkanım, iyi misiniz? İyiyim yavrum, teşekkür ederim. <laughs> Evet, burası da başkanla C E O'nun odası arkadaşlar. Sandalyeleri koydum, böyle bir e, şey yaptım. <clears throat> Hani C E O'ların şeyinde olur ya böyle e, odalarında ziyaretçi falan gelir de oturur oturur. Ha. Onlardan koydum. Sonra burayı ayırdım. Burası da C E O ile başkanın tuvaleti, lavabosu. <clears throat> Burası boş. Burası burası da boş. Bir şeyler yapacağız buraya da. Depo yaparım belki, bilmiyorum. Ya da menajer odaları ya me-, menajer odası yapacağım oraya. Aynen doğru. Men-, menajer odası yapamadım. De geçebilsem. Hı. Kapıyı da kapatalım. Oyun böyle çok değil de biraz kasıyor. Evet, şimdi burada en önemlisi ses sonumuz. Tık tık. Gir. Girebilir miyim diyecektim. Evet, burası da toplantı odamız arkadaşlar. Kararları burada veriyoruz. Ekranlar var burada. Bilmiyorum, böyle bir sandalye koymak istedim ortaya, ne olur ne olmaz. Birisi oturur, oturur anlatır. Evet. Sonra burası styling. Buraya başka bir tane daha gelecek. Yani burada böyle üç tane makyaj masası olacak. <clears throat> Bunun sandalyesi vardı da yine pa-, elmaslı, elması biraz pahalı olduğu için. Neyse, burada böyle, böyle bir bekleme köşesi yaptım. <clears throat> Ee, burası giysi bölümü. Şundan birkaç tane alabilirmişim. Alacağım inşallah. Neyse, bu şekilde. Buradan da işte giysiler falan ayarlanıyor. Ha. Burası da, ha, burası gelin. Ben burayı yeşil oda yapacaktım. Değiştireceğim burayı. Bir dakika, şurayı ben bir değiştireyim. Bu arada gerçekten. Pardon, şöyle değiştiriyorduk. Şu taraftan. Hmm, Şöyle bir şey. Aynen böyle. Hı. Güzel oldu. Allah'ım, şekli değişti sanki. Heh. Burası da green room. Green room. İşte yeşil oda. Hı. Çekimler falan yapılıyor burada da. Ama çıkamadım. Hı.
Evet, pardon. Küçük bir ev turu gibi bir şey yapmış oldum size de. Evet, sonra bu taraftan çıktığımızda, gerçi şurada asansörler var ama ben asansörlerden mi çıkalım? Asansörlerden çıkalım, gelin. Asansörlerden çıkmaz biraz, Allah. Çıkmak biraz sıkıntılı. Şey, e, bir dakika şuraya geleyim. Bilmiyorum, zor. Evet, şimdi buraya mı baş gireyim? Oraya mı gireyim? Yoksa buraya mı gireyim? Şuradan başlayalım bence. Şöyle göstereyim. He, pardon, burada ders vardı. Tak tak tak. Gelin. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsunuz hocam? İyi misiniz? Hoş geldin yavrum, hoş geldin. Niye geç kaldın? Özür dilerim hocam ya, bir daha olmayacak. Burası da dans pratik odamız arkadaşlar. Aynen, burada da dans edeceğiz. Ya da şey yapabiliriz burada. Sadece dans pratik değil de esneme, spor ve benzeri öyle işler yapabiliriz. Sonra oh, anam anam anam. Neyse, rahatsız etmeyin. Ders varmış burada. Sonracığıma. Aa. Hı. He, pardon. Girebilirsin ya, girebilirsin. He, tamam. Tamam hocam. Burası da. Ha, şuraya oturacak yerler falan koyacaktım. Şimdi geldi aklıma. <clears throat> Bura, böyle şey, ses kayıt stüdyomuz arkadaşlar. Şimdi burası, e, burada işte şarkı falan söylüyoruz. Burada kayıtları yapıyoruz ve yapıyoruz işte. Burada da e, e, sesimizi şey yaparlar ya işte, editlerler falan, böyle ne bileyim bir şeyler falan olur, aynen o şekilde işte. Burası da stüdyo. Re, re, recording, aynen recording. Evet. Birisi eve girmiş. Evet, burası da en önemli yer. Şöyle göstereyim bu arada. Yine. En ortada. Hı. Evet. Hello, welcome to hello. Burası da edit odamız arkadaşlar. Editing odamız. Burada bir sürü editler falan yapılıyor. Burada kaç kişi çalışıyor? iki, dört, altı, sekiz kişi çalışıyor. Diğer tarafta da üçer üçer koydum. Kaç kişi? Üçer üçer mi? Aynen, üçer üçer koydum. üç, altı, dokuz, on iki. Şu an on iki kişi, on iki kişi çalışıyor burada. üç tane bilgisayar boş. on iki, Şu, bu tarafta da edit yapılabiliyor. O tarafta da edit yapılabiliyor. on ikiye sekiz ekleyelim. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on üç, on, on iki idi, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi kişi falan diyelim ha. yirmi kişi çalışıyor burada maşallah. Şu an yirmi edit, editçimiz var. Yine iyi ama. Yine bir şeyler yapacağız. Şuraya şey, şunlara, şu üçüne şey gerekiyor. Sandalye gerekiyor. Bilmiyorum, daha yeter bu kadar. yirmi tane editör. Sonra bakarız. Bu arada ben bunları building'e dökmek istiyorum da. Bilmiyorum ya. Bur- burası için de çok uğraştım ben. Keşke böyle evimize şey yapsaydık. Böyle şirket gibi yapsaydık da sonra bunları e, direkt building olarak şey yapabilirdik. Bu öyle bir şey olsaydı keşke. Evet, burası da böyle. Kaç dakika olmuş? on altı dakika olmuş. Aynen. <coughs> Evet. Çıkalım dışarı. Şu kulüp, ben de bir kulüp kurmak istiyorum ama bilmiyorum. Na. Size e, şey yapacağım. Almak istediğim evleri göstereceğim şimdi. Gösterebilirsem ben. Şuraya giriyorum. Şimdi kulüp ev, evini almak istiyorum. üç iki yüz seksen elmasmış. Şu fasulye evini almak istiyorum. seksen elmasmış. Elmaslarımı biriktirip alacağım inşallah. İşlerine bakalım mı? Sahil evin içi böyle. Bu da güzel. He tamam. Kapıymış. Kapı. Burası birinci kat bu şekilde. Burası da ikinci kat. Güzel bence. Şu taraf biraz karışık görünüyor. Neyse. Kulüp evi nasılmış? Planla bakalım. Yine iki kat, iki katlı mı? Aynen iki katlı. Buradan giriliyor. Bir alt katı mı var? Sahnesi mi var? Anlamadım. Sahnesi var galiba. Aynen evet.
Hmm, burası da üst katı böyle. Ay kaşındım. Evet. Havalı parti. Havalı parti ne diyor? Allah Allah. Neyse. Şey, bu şeyde bir şey var mı? Yok. İndirim varmış. Fasulye evde de indirim varmış. Fasulyeye bakacağız şimdi. İki katlı, bir, birinci katı böyle. İkinci katı da böyle. Bilmiyorum. Hele bir tane evim var, tamam mı? Aa şu. Tek odalı ev. Hiçbir şey yapamadım ona. Vallahi hiçbir şey yapamadım. Neyse. Şu büyülü kaleyi almak istiyorum da dört yüz bin altın. dört yüz bin altın aynen. Çok pahalı. Gerisi de zaten gerçek parayla. Ben şu don-, donut, bir tane donut ev vardı, onu istiyorum ya. Şunların işlerine bakacağım biraz sonra inşallah. Haydi bakalım. Evet, bugünkü videomuzda bugünkü videomuzda da yeni gelen e, eşyalara falan baktık. Çok güzel kolyeler vardı. Hatta o kolyeyi takayım mı ben? Nasıl olduğunu göstereyim size. Ama nereden bulacağım o kolyeyi ben? Şu şeylerde olabilir mi, en altlarda? Dur bakayım. Maskelerde olabilir mi? Yok. Burada mı peki? Burada da görünmüyor. Gözlüklerde değil, ayakkabılarda değil. Kulaklıkta. Kulaklıkta da yok. Nerede bu kolye? Buraya. He, bu üstmüş arkadaşlar böyle. Üstlerde. Anladım. Hmm. Neyse. Bunun üstünü giyelim. Evet. Şimdi bu böyle bir aldım. Bunlar yeni bu arada. Hı. Tamam, devam ediyorum şu an. Etmiyor sandım da. Şimdi şöyle Angela, bu ne? Angela kıyafetini aldım. Hı.
Zaten vardı. Şey, e, ta sıfır yer çekimi güncellemesini de almıştım. Sonra bir şey, e, takım daha almıştım. Şöyle takımlardan göstereyim. Şunu almıştım. Hı, böyle. Şimdi bu. Şunun takımını giymek istiyorum. Şimdi saçımı değiştireceğim. Gözlüğü çıkartacağım. Gözlüğü şeyin, şeyini bulamadım. Hı. Ne yapacaktım ben? Saçımı değiştirecektim ha. Saçlar nerede? Ha, buradaymış. Bu aralar ben bu saçı kullanıyorum. Bununla yer değiştir. Böyle. Ivan Chu. Teşekkür ederim canım. Evet, bugünkü videoda da P K X'de yeni gelen yeni yeni gelen eşyalara baktık. Küçük eşyalara. Bayağı bir şey gelmişti yine. <clears throat> Bir sonraki videoda bilmiyorum bakalım neler yapacağız. Bu arada ben çok sık video çekmeyeceğim ama böyle shortlar falan çekebilirim. Neden? Çünkü bu aralar zaten az izleniyor videolarım. Siz anladınız. Şu an bir şey demek istiyorum, istemiyorum ama gerçekten o videolar izlenecek, izlenecek canım. Tamam mı? Hı. Vallahi gerekirse silah zoruyla izletirim. <laughs> Neyse. Yani yani şey işte bu video da az izlenecek kesin. Niye niye bilmiyorum. Dikkatlerini çekmiyor herhalde bazı kişilerin. Neyse, sinirlenmeyeyim şimdi. Sa- sakin. Evet, sizleri çok seviyorum. Video izle videolarımı ve, ve videolarımı ve bu videoyu izlemeyi unutmuyorsunuz. Kanala kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda videomuz ne olsun? Görüşürüz.